Herkese yeni günden selamlar. Sabah uyandık Jessica ile birlikte. Jessica'nın mırıltısı sabah sabah bana çok iyi geliyor. Hızlıca hazırlanıyorum, okula geçiyorum. Okulda bir sürü tutanak beni bekliyor. Yaklaşık yirmi tane falan öğrenciyle görüşüyorum. Hepsi için ayrı ayrı disiplin görüş formu dolduruyorum. Bu çok fazla zamanımı alıyor. Onlara bir de okul kurallarıyla ilgili hatırlatmalar yapıyorum. Tavsiyelerde bulunuyorum. Bir daha yapmamaları için uyarılarda bulunuyorum. Daha sonra eve geçiyorum. Çok acıktım. Akşam Esra'nın doğum günü olduğu için çok fazla zamanım yok. Hemen eve gelip hazırlanıp bir çorba içiyorum. Daha sonra çıkıyoruz. Arkadaşlarla içecek ve pasta aldıktan sonra arkadaşımızın evine doğru yol alıyoruz. Hiçbir şeyden haberi yok. Onu aradım ama söylemedim. Hiç renk de vermedim. Tamamen sürpriz olacak. Hatta iki gündür rahatsız olduğu için aklına bile gelmemiştir. Zaten doğum gününü gecikmeli olarak kutladık. Çünkü hepimizin işleri güçleri vardı. Nöbet şu bu derken gerçekten geciktirdik. Neyse geldik, pastamızı yaktık.
Ben de bugün okulu
Biraz şaşkınlıkla bizi karşıladı. O şaşkınlıkla dilek dilemeyi unuttuğu için hemen içeriye geçtikten sonra mumları tekrar yaktık üflemesi için. Dileğini de tuttu. İnşallah güzel bir yıl onu bekliyordur. Bütün güzellikler onunla olsun. Rüya ukulele çalalım diyor. Biraz Esra'ya moral motivasyon olsun diyoruz. Artık şarkılarla, türkülerle dolu dolu bir gece oluyor. Sen doğum günü kızısın diye Esra'ya hiç iş yaptırmıyoruz. Pastaları ben dilimliyorum. İçecekleri Rüya koyuyor. Bu grubun enerjisini gerçekten çok seviyorum. Frekanslarımızın tutması çok değerli ve çok kıymetli. Nerede olursak olalım hemen adapte oluyoruz ve eğlenmemize bakıyoruz. O yüzden gerçekten çok seviyorum bu grubu. Rüyanın tatlılığı şaka mı gerçekten? Allah'ım yarabbim, bu kıza bayılıyorum. Gerçekten hem çok yetenekli hem de çok tatlı bir kız. İyi ki onu tanımışım. Çok mutluyum. Güzel şarkılar seçiyor bize ve gayet güzel çalıyor, söylüyoruz. Esra da çok mutlu. Ona da moral motivasyon oldu. Gayet iyi eğlendik. Bizim için çok değerli, çok kıymetli bir akşamdı. Hafta içi çok yoğun çalıştığımız için aslında arada böyle yapıyoruz ve deşarj olmak için gerçekten doğum günleri vesaire bunlar bahane oluyor. Herkes için çok güzel bir geceydi. Ertesi gün okul olduğu için tabii ki çok geç saatlere kalmak istemedik. Çünkü hepimizin okulları var. Artık veda zamanı. Bizde enerji bitmez. Hala kapıda, asansörde bile yine şarkılarımızı, türkülerimizi söyleyerek ayrılıyoruz. Ama gerçekten çok güzel bir geceydi. Bizi izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.